Nesin sen, cün mü? Onun adresini bulmuşsun ve üstelik bir de evini görmüşsün. <laughs> Gerçekten harikasın.
Şansım onu karşıma çıkardı. Şimdi elime bir fırsat geçmişken bunu kaçırmak istemedim. Onu takip ettim ve... Dostum, o çok fakir ve... içimden bir ses bundan oldukça memnun olduğunu söylüyor.
Aa, hayır. Dünyada fakirliğinden mutlu olan biri var mıdır? <laughs> Eminim senin arabandan kolayca etkilenir.
Ha. Sabah okulda olacaktı.
Tamam. O zaman onunla yarın ilgileniriz. Nasir ve Cüneyt'i de yanımıza alalım. Onu da hemen yolumuzun üzerinden alırız. Ve sonra da...
Az önce ne dedin? Ne dedin? Senden onu almanı istedim mi? Söylesene bana ha? Söylesene!
Hey dostu, dostum yanlış anlama beni. Neden sinirlendin ki?
Ne? Buraya mı gelmiş?
Eve girmeye çalışmış olabilir.
Hayır hayır, öyle bir şey olmayacak. Kimse kimsenin evine öylece giremez.
Hayır Kiran. Sana söylüyorum. Onun gözlerinde gördüm. Çok garip bir bakış vardı. Sanki vahşi bir hayvan gibi.
Abla lütfen bu konuyu fazla abartıyorsun. Eminim sıradan bir çocuktur. Yoldaki bir serseridir.
Eğer sizi buraya kadar takip ettiyse eminim ki o sıradan bir serseri değildir.
Her kimse kim, benim için kim olduğu hiç fark etmez.
Butiğin sahibi olduğunu söylüyordu sanki.
Eminim seninle bağlantıya geçecektir.
Eğer bunu yaparsa sandaletimi kafasında parçalayacağım.
Farah, böyle bir şey yapmayacaksın. Zengin bir ailenin çocuğu, şımarık olduğu çok belli oluyor.
Şahista kesinlikle haklı. Öfkenizi kontrol etmeniz gerekiyor.
Şuna bak, hala uyuyor. Ali Bey, Ali Bey.
Hmm.
Hadi kalkın, yemeğinizi yiyin. Bu gece işe gitmeyecek misin? Çok uzun süredir uyuyorsun.
Hmm, çok yorgunum, çok uykum var.
Çok yoruluyorsun. Bana kalırsa işe gitme.
Hayır hayır, bugün gerçekten gitmem gerek. Gidip Efendici ile para konusunu konuşmalıyım. Önemli biliyorsun.
Ve eğer sana vermeyi kabul etmezse?
Konuşmaya çalışmalıyız. Denemenin bir zararı olmaz.
Evet. En azından denemeliyiz.
Oh. Kiran döndü mü?
Aa evet. Geri döndü, yemek yedi. Şimdi de üç kız birbiriyle muhabbet ediyor.
Oh, Allah'ım binlerce şükürler olsun ki üçü de birbirini seviyor.
<laughs> Evet, haklısın. Hadi şimdi yemeği ısıtmak için ocağa koydum. Hadi kalk, şimdi yemeğini getireyim. Gitmeyecek misin sen? Geç kalıyorsun.
E, tamam, tamam. Ah, tamam. Ah, tamam. Ah. Ah.
Evet evet, çok haklısın. Ama biliyorsun onun partileri her zaman çok sıkıcı. Asla oraya gitmek istemiyorum. Tamam, eğer ısrar ediyorsan gelirim. Merak etme, vaktinde orada olacağım. Tamam, kendine iyi bak, görüşürüz. Böyle sessiz sedasız nereye gidiyorsun he? Seni butiğime hangi rüzgar attı acaba?
Senin butiğin mi? Gerçekten mi? Sahip olduğun her şeyi sana benim babam verdi. Sen bunu bilmiyor musun?
Gerçekten mi? Baban e, bir şeyler veriyor. Sevgili Anjum, şu anda sahip olduğum her şey, daha sonra elde edeceğim her şey zekam, aklım ve çalışkanlığım sayesindedir, anladın mı? Bana hiçbir şey hayır olarak verilmedi. Ve ayrıca her şeyi geri alabileceğini düşünüyorsan eğer, o zaman neden denemiyorsun? Sana zor olmamalı, hı?
Sizi bu beladan kurtaracak bir fikrim var. Sadece biraz beklemeniz gerekecek. Sizin için birini aramam gerekiyor. Hadi bakalım sizin için bir şeyler yapalım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ali Bey, siz gidin dışarıda oturun lütfen. Ben geleceğim. Siz lütfen oturun. Ben de birazdan geleceğim. Otur otur. Lütfen oturun. Senin için bir işim var. Karşılığında büyük miktarda para alacaksın. Dün para istiyordun. Ve bugün de Allah senin için bir kapı açtı. Hiçbir şey için endişelenmene gerek yok. Sadece iki ya da üç gün hapishanede kalman gerekecek. Sana gayet iyi bakacaklar. Yemeğini de yiyeceksin. Sadece orada kalman gerekiyor. Ailene söyle. Senin için hiç endişelenmesinler, olur mu? Kabul ediyor musun?
Ee, tamam. <laughs>
Tamam o halde. Hadi benimle içeri gel. Gel de sana ne yapacağını söyleyeyim. Hadi. İçeri gel Sayıp Ali. Hadi bakalım. Sorununa çok iyi ve oldukça düzgün bir çözüm buldum.
Efendim, bize yardım edeceğinize emindik.
Biliyorsunuz ki eğer biri size yardım ederse siz de ona yardım etmek zorundasınız.
Oğlumun hapisten çıkması için bize talimat vermelisiniz. Ne kadar isterseniz para verebiliriz.
Aynen öyle yapacağız. Öncelikle bu adam için elli bin rupi getirmenizi istiyorum. Sayıp Ali, hadi bakalım hızlıca şu paraları al ve cebine koy. Şimdi bana evinizin buradan ne kadar uzakta olduğunu söyleyin.
Efendim yaklaşık on on iki kilometre.
Tamam o zaman hemen dışarı çık ve bir çekçeke bin. Eve git, bu parayı karının eline ver ve aynı çekçekle geri dön ve hemen geri gel. Ve bu arada bundan kimseye bahsetmeyeceksin. Sadece bir veya iki günlüğüne işe gideceğini ve geri döneceğini söyle. Bir dakika. Çocuklar, bu adam çok fakir. En azından ona çekçek için para verin. beş yüz bin, altı yüz bin.
Bin rupi, buyurun.
Al onu, hadi al al.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.